Arkadaşlar tekrar merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı, bol paralı günleriniz olsun. Cebinizden paranız arkadaşlar hiçbir zaman, hiçbir daim eksik olmasın inşallah. <clears throat> Arkadaşlar e, güzel taktikler peşindeyim. Güzel e, istatistikler peşindeyim. Yakalamaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar da buldukça da paylaşıyorum. E, artık e, bulduğum istatistikleri arkadaşlar e, paylaşmayacağım. Niye paylaşmayacağım? Çünkü e, diğer kanallardan e, benim e, videolarımı alıp ve benim sesimi kullanıp arkadaşlar kendilerine video yapıyorlar. E, abone olan arkadaşlardan denk gelmişler arkadaşlar, görmüşler. E, çok kişi uyardı. E, artık e, dediğim gibi bu saatten sonra <clears throat> özür diliyorum. Video çekmeyeceğim. Yani video çekeceğim de sadece maç paylaşacağım. İstatistik paylaşmayacağım arkadaşlar. Çünkü e, bulduğum istatistikleri, istatistiği dediğim gibi kendi istatistikleriymiş gibi kullanan insanlar var. Hani en azından e, kullanmadan önce açıp bir izin almaları gerekiyor. Normal e, bir şekilde. Ama bunu da yapmadılar. Bakalım nereye kadar devam edecekler. Yani e, bunu yapan e, tek e, vatandaş değil. Birkaç kişi var arkadaşlar. Benim sesimi kullanıyorlar. Benim videolarımı kullanıyorlar. E, ya videolarımı silecekler ya da e, sonucuna katlanacaklar arkadaşlar. Dediğim gibi bu saatten sonra arkadaşlar istatistik paylaşmayacağım. E, kısmet olursa bulduğum istatistiğe dayalı maçları, kuponları vereceğim arkadaşlar. E, Face ve Instagram açtım arkadaşlar. E, oraya da bekliyorum sizleri. E, gelmeyen arkadaşlar için söylüyorum. E, oradan da maç vereceğim çünkü. E, niye orayı açtım? Çünkü her türlü olumsuzluğa karşı, yani e, ne bileyim telefon kapanır, ne bileyim başka bir şey olur. Şu an için aklıma gelmiyor ama bu tür şeyler için e, Face ve Instagram adresimi açtım. Paylaştım. E, dediğim gibi oraya da gelebilirsiniz. Ya da gelmek isteyen arkadaşlar olursa oraya gelsin. E, zorla güzellik değil. Ben e, istatistiklerimi buluyorum arkadaşlar. Bu istatistiklere göre de maç çıkarıyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Sizlerden zaten bir beklentim yok ya da maç da satmıyorum. Bakın arkadaşlar maçlara. E, siz de istatistiklerinizi yapın bulduğum maçların. Kafanıza yatarsa kuponunuza ekleyin. Yine söylüyorum. Kafanıza yatarsa kuponunuza ekleyin. Kafanıza yatmazsa arkadaşlar zaten e, oynamayacaksınızdır. Siz bilirsiniz. Bugün iki tane e, kupon hazırladım arkadaşlar. Sizler için. <clears throat> Şöyle bakalım.
Arkadaşlar e, bu kaç maçlar? sekiz maçları. Bu değil arkadaşlar. Özür diliyorum. Bu arkadaşlar. Diğeri sekiz maçlarıydı. O kuponu paylaşamayacağım. Başlamış çünkü. Arkadaşlar yirmi otuz beşten itibaren başlıyor. Al Hilal, Al Rayat dört beş gol dedim. Diğer e, maçımız arkadaşlar toplam iki üç gol dedim. E, Skype maçına sıfır buçuk istedim ilk yarı. Schaffhausen e, maçına da maç sonu bir dedim. Toplam e, dört maç arkadaşlar. E, bir bakın, size de uygun olursa, hani kuponunuza da denk gelirse oynayın. Oynamak isterseniz. Arkadaşlar şu kuponu paylaşacaktım ama başlamış an itibariyle. Lyon'a iki üç gol dedim. E, Le Mans'a iki buçuk alt. Cholet'e iki buçuk alt. E, Istra maçına da iki üç gol dedim. E, bu da beş ganyanlı. Yani küçük olsun bizim olsun arkadaşlar. Yeni bir istatistik e, peşinde koşturuyorum arkadaşlar. E, onun için uğraşıyorum. Kaç gündür kuponlar yapıyorum. Gelen de oluyor, gelmeyen de oluyor. E, yani tutturduğum maçlar da oluyor, tutmadığım maçlar da oluyor da o tutturamadığım maçların ince detaylarını bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer onu bulabilirsem, o ayrıntıyı da bulup yakalayabilirsem arkadaşlar, e, vallahi güzel paralar kazanacağız. Bilmiyorum hani nasip olur mu olmaz mı? E, arkadaşlar e, sizin de önerileriniz varsa, görüşleriniz varsa, sizin de bulduğunuz istatistikler vardır mutlaka. Hani paylaşın benimle istatistiklerinizi. E, ortak karma bir şey yapalım arkadaşlar. Bir istatistik bulalım. E, bu istatistikten de arkadaşlar hepimiz faydalanalım. Hepimiz kazanalım. Amaç zaten burada kazanmak. İddia nedir? E, bir kumardır arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani parasıyla oynanan bir kumar. Amaç nedir? Kazanmak. E, hepimizin de isteği kazanmak. Hani üç lira koyup beş lira almak. beş lira koyup hani on lira almak. Amacımız tabii bu şekilde. Tabii parası olan arkadaşlar rahat bir şekilde oynayan arkadaşlar da var. Ama parası olmayan arkadaşlar da e, ilk etapta ne yapacak? E, kasa katlayacaklar. Ben bu iddiadan arkadaşlar e, zamanında çok güzel paralar kazandım. Ama tabii ki e, el değiştirmeden önce, yani bu e, şimdiki sistemden daha önceki sistemden ben basketboldan e, oradan çok güzel paralar kazanmıştım arkadaşlar. Çünkü oranlar sabitti. birden bir ve e, ikiden iki iki yirmi beş, birden ikisi ve ikiden biri e, dört sabit. E, ilk yarı birleri ya da ilk yarı ikileri bir yetmişti. Ben bu o oranlardan çok güzel paralar kazanmıştım ama arkadaşlar sistemler değişince Futbol maçı gibi sıfırdan bir, sıfırdan iki, birden iki, ikiden bir, hani birden sıfır bu tür şeylere çevirdiler. Bu tür böyle olunca da insanların e, akılları ister istemez karışıyor. Yani beyinleri bulanıyor. Aynen benim de olduğu gibi E, artık e, futbola yani istatistiklerine bakıyorum. Futbolun e, istatistikleri basketbola göre biraz daha mantıklı, biraz daha kolay gibi geliyor ama iddaa insanların kafalarını bayağı bir karıştırıyor arkadaşlar. Çünkü maç başlamadan e, bir saat önce ya da ilk çıktığı zaman e, orana bakıyorsunuz. Bir saat sonraki orana bakıyorsunuz. Farklı. Maç saatinin yaklaşmasına yakınki orana bakıyorsunuz. Daha farklı. Maçın başlamasına iki üç dakika kala yine oranları değiştiriyorlar arkadaşlar. Hangisine oynayacağınızı karar veremiyorsunuz. En mantıklısı arkadaşlar, geçen videoda da vermiştim. O çifte şansları arkadaşlar, o videoyu seyredin. O çifte şanslar arkadaşlar yüzde doksan doksan beş geliyor. Gerçekten geliyor. Ee, onlara göre oynarsanız arkadaşlar kazanma ihtimaliniz fazla. Ee, ben bugün yine bir dört beş gol seçeneği sundum. Çünkü dört beş gol e, üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Eğer gelirse yüksek oranlı maçlardan e, para kazanacağız. Çünkü e, Sky maçı ilk yarı sıfır buçuk üst dedim. Hani bir yirmi beş nerede? iki yirmi beş nerede? Arkadaşlar dört beş tane böyle iki yirmi beş yakalasak e, ya da iki otuz, iki kırk yakalasak, yani beş lira on lira basmış olsak arkadaşlar gerçekten güzel bir para olur. Vallahi nasipte kısmette ne varsa arkadaşlar e, bunu yaşayacağız. Dediğim gibi güzel istatistikler yakalamaya çalışıyorum. Yakaladığımı da inşallah sizlerle paylaşacağım. E, nasipte kısmette ne varsa onu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. E, şimdilik bu kadar. Eğer kupon kupon gelirse arkadaşlar ilerleyen saatlere sizlerle e, bir kupon daha paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hepinize bol şans. Hoşça kalın.